Argivit, Argivit, hep ileri git.
Tamam. Güzel bir cumartesi gününden herkese sevgiler. Bugün Hekim İlaç Argivit ailesi olarak dördüncü Doğal Terapiler Kongresi'ndeyiz. Bugün e, yayınımızda ilk yayınımız olduğu için sürçülisan edersek şimdiden affola diyelim ve başlayalım. Öncelikle satış müdürümüz Ercan Alsat Bey'i yanımıza davet ediyoruz. Şimdiden sevgiler. Ercan Bey hoş geldiniz.
Merhaba Rana.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün ilk canlı yayın.
Tarihe geçtim böylelikle. Yani Argi T V'nin ilk canlı yayındaki ilk çıkan yüz olarak.
Evet.
Ben de tabii tarihe geçtim ikinci olarak.
Evet. Kesinlikle öyle. Bugün çok fazla heyecanlıyız. İlk canlı yayınımız olacak. İnşallah çok da güzel izlenmelerimiz olur. Ee, nasılsınız öncelikle? Argivit ailesi hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
İyiyiz. Hep birlikte buradayız. Dördüncü Doğal Terapiler İstanbul Ka- Kağıthane'de birlikteyiz. Bütün ekip de buradayız. Birazdan hepsi sırayla e, gelecekler. E, hani neredeyse on kişi varız herhalde burada. Bütün yönetim departmanı. Hatta bugün biraz sonra e, sahibimiz, yani firmanın sahibi Doktor Murat Doğan'ın da bir canlı yayında bir uydu sempozyumu olacak kendisinin. Ona da direkt olarak buradan geçiş yapacağız. Buraya katılmaktaki amacımız şuydu. Yeni çıkan doğal terapilerdeki buraya katılan doktor ve eczacılarımıza e, yeni çıkan ürünlerimizi tanıtmak. Arkamızdaki şeyde de görüyoruz. Birçok son üç dört ayda dört beş tane yeni ürün bünyemize kattık. Bunların hepsini e, burada doktor ve eczacılarımıza tanıtıyoruz. Ben fazla, e, evet, Faysal Bey beni uyarıyor kameraya bakın diye. Biz kusura bakmayın, ilk e, canlı yayın olduğu için biz de bu kameralara çok alışık değiliz yani. Faysal Bey bizi eğitecek bu konuda. E, ben şimdi fazla bu ürünler hakkında fazla konuşmayayım, rol çalmayayım. Çünkü sırada pazarlama müdürümüz, tanıtım müdürümüz onlar var. Ben bir sözü onlara vereyim. Öncelikle pazarlama müdürümüzü davet edeyim. Buyurun.
Ercan Bey için, düşünceler için çok teşekkür ederiz. Şimdi sırada tanıtım müdürümüz Sanem Mumcu. Kendisi bir eczacı ve pazarlama müdürümüz şu anda.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Rana'cığım. Çok sağ ol. Ee, hep beraber kongredeyiz. Beşinci, şey, dördüncü Doğal Terapiler Kongresi'nde Hekim İlaç Argivit ailesi olarak buradayız. Ee, birazdan Ercan Bey'in dediği gibi öğlen e, Doktor Murat Doğan'la Sayın e, Doktor Ömer Saltan'ın birlikte yapacağı uydu sempozyumuna katılacağız.
Ee, çok fazla yeni ürünlerle artık doktor ve eczacılarımızın karşısına çıkmaya hazırlanıyoruz biliyorsun. Ağırlıklı olarak pediatri tarafı ile ilgili daha çok çalışıyorduk. Biraz böyle çocuk e, hekimlerinin yönetiminde çocuk ürünleriyle daha çok bilinen bir firmaydık. Ama artık yeni dönemde yetişkin ürünleri, farklı ürünler, diyetisyenlere yönelik ürünler, sporcu ürünleri gibi çok farklı konularda da artık doktorlarımızın, eczacılarımızın, diyetisyenlerimizin kapısını daha çok çalıyor olacağız. Onlar için de çok heyecanlıyız. Saha ekibimiz olarak siz de çok heyecanlısınız tahmin ediyorum.
Evet, öyle gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir de yeni çıkan ağaç ürünümüz hakkında düşüncelerinizi almak isterim.
Evet, çok önemli göz bebeğimiz. Üstüne çok çalıştık hep beraber biliyorsun. Ee, özellikle tadı konusunda çok iyi geri bildirimler aldık. Hem çocuk hem yetişkin geçişimizin aslında ara ürünü diyebiliriz Auti için. Ee, çok iyi bir protein kaynağı. Aynı zamanda içinde sitikolin, fosfatidilserin, taurin gibi e, eklemeler var. Bunlarla hem çocukların okul başarısına destek vermek, hem günlük protein ihtiyacını karşılayarak aslında beslenmeye destek vermek. Aynı zamanda da yaşlı e, tüketiciler için de unutkanlıkla birlikte o başlayan işte Alzheimer demans sürecini yavaşlatmak adına destek vermekle birlikte hem de onların da artık yaşlandıkça e, maalesef beslenmeyle ilgili zora giren koşullarını da daha iyiye taşımak için aslında çıkardığımız bir ürün. Dolayısıyla aslında o yatay geçişi hem yetişkin hem çocuk ürünleri açısından en iyi sağlayacak olan ürün bizim için Auti. E, tadı çok iyi, çok keyifli. Hem yaşlı kullanımı için hem çocuk kullanımı için çok uzun zamandır biliyorsun kongrelerde tadım yapıp geri bildirim alıyoruz.
Evet, doğru.
Aslında hani tadanlar arasında hiç böyle yani en ufak bir olumsuz tepki almadık. Hep genelde çok lezzetli olduğuna dair dönüşler alınıyor. Biliyorsun hasta uyumu için, kullanım için tadın önemi büyük. Dolayısıyla çok güveniyoruz. Ee, umuyorum önü çok açık olacak.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Şimdi tabii ki saha kadromuz en önemlisi bizim için. Onlar çalışıyorlar bunu. Ben de şimdi müsaade ederseniz saha ekibimizin başı olan tanıtım müdürümüz Muzaffer Bey'i buraya çağırmak istiyorum. Buyurun Muzaffer Bey.
Evet, değerli pazarlama müdürümüz Muzaffer Özceviz.
Merhabalar. Merhaba.
Muzaffer Bey, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu dördüncü Doğal Terapiler Kongresi'nde hekim ilaç olarak, Argevit ailesi olarak hekimlerimiz ve eczacılarımız ve diyetisyenlerimizle buluştuğumuz için son derece mutluyuz.
Evet, heyecanlıyız da.
Bir de burada yeni bir heyecanımızda yeni ürünlerimiz var burada.
Evet.
Özellikle Argevit Auti ve Argevit Beauty. Burada bu hekimlerimiz ve e, ilgili insanlarla tanıştıracağımız için son derece mutluyuz. E, yeni bir heyecan bizim için.
Evet, çok doğru.
O yüzden e, saha ekibimiz de bunları heyecanla bekliyor.
<laughs>
E, bundan dolayı da çok mutluyuz. E, Ekim ailesi, Ekim grubu olarak, Argevit ailesi olarak e, bundan sonra yeni çıkacak ürünlerimiz de var. Yine bugün saat on ikide e, Argevit Master Fish Oil ile ilgili olarak e, şirketimizin genel müdürü ve C E O'su E, Doktor Murat Doğan'ın da konuşmacı olarak katılacağı bir sempozyumumuz olacak. Bütün insanları bu şeye canlı yayınımızda bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun değerli düşünceleriniz için. Çok teşekkür ederiz. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyduk. Şimdi e, sözümüzü Yalçın Bey, İstanbul Bölge Müdürümüz Yalçın Bey'e sözü bırakmak istiyoruz.
Yalçın Bölge, İstanbul Bölge Müdürü.
Öncelikle hoş geldiniz Yalçın Bey.
Hoş bulduk Rana Hanım. Ben önce tadım yaparak başlamak istiyorum.
<laughs> Süper. Tabii.
Argivit Auti'nin tadına
Şöyle ağaçıyı verelim. Tadımızı içelim. Nasıl? <laughs>
Çok lezzetli çikolata aromalı. Ee, zaten hani bu bitkisel ürünlerde ve e, çocuklarımızın dikkat ettiği tat, hani her tadı kullanmadıkları için biz bu tatlara özen göstererek çalışıyoruz.
Evet, doğru.
Ee, üretimin aşamasında, üretimden sonra hani tat problemini yaşamayalım, hastalarımız gü- güvenle, gururla içsinler diye e, tadına önem veriyoruz ürünlerimizin. Ee, ben bir yandan da kendimi tanıtayım aynı zamanda. Ee, Yalçın Çeşmeci ben, İstanbul Bölge Müdürüyüm. Ee, yaklaşık e, yani yedinci yılın içerisindeyim, Hekim İlaç ailesinde e, çalışıyorum. Ee, bizim görev tanımımız hekimlerimize, eczacılarımıza, e, eczacılarımıza ürünlerimizin tanıtımı, ürünlerimizin faydası, e, çocuklarda faydası gibi konularda destek olmak, onlara hizmet götürmek oluyor. Ee, sürekli büyüyen, gelişen bir e, ürün gamımız var. Ee, genelde e, hekimlerimizde, eczacılarımızda öncelikle hani pediatri alanında olduğumuzu e, düşünüyorlar. Ama biz ekibimizle bu tanıtımları yaparken sadece pediatri alanında değil, yetişkin alanda da, yetişkin e, vatandaşlarımıza da e, ürün gamımız olduğunu, yeni çıkan işte örnek veriyorum magnezyumumuz olsun, biyotimiz olsun, Auti gibi ürünlerimizin sadece çocuklarda değil, tablet formlarımızın yetişkinlerde de kullanacağını e, belirtiyoruz. Dediğim gibi hani e, yeni ürün gamımız her gün artarak devam ediyor. E, biz bu konuda çok heyecanlıyız. E, ürünlerimize hani fazlasıyla güveniyoruz ve e, insanlara da fayda sağlayacağını e, inanıyoruz. E, yeni ürünlerimizde yine hizmet etmeye devam edeceğiz. E, biz bu heyecanı her gün yaşıyoruz ve bu şekilde de devam edecektir.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada Yalçın Bey bir baba olarak da tadın ne kadar çocuklar için önemli olduğunu da yani az çok biliyordur. Şu anda Ağaç'ın sizce hani çocuklar tarafından sevileceğini düşünüyor muyuz? Nasıl bir tada sahip? Hani çocuklar rahatlıkla içebilir mi? O konuda da birkaç cümle alırsak.
Ben sadece çocukların seveceğini değil, yetişkinlerin de tadını seveceğini düşünüyorum. <laughs> Ee, bu süreçte hani çikolata aromalı olduğu için ve hani suyla ve sütle karıştırılıp içildiğinde çok lezzetli olduğunu düşündüğüm için ve kendi çocuğumda da denediğimde geri dönüşüm başarılı olduğuna inandığım için sadece çocuk değil yetişkin vatandaşlarımızda da e, tat konusunda e, memnun olacaklarına inanıyorum. E, belli bir e, gün içerisinde hani e, unutmadan kullanacaklarına inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz Yalçın Bey için.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza geldiği için çok teşekkür ederiz.
Ee, ben de yerimi e, arkadaşlarımızdan Selen Hanım'a devrediyorum.
<laughs> Evet, sağ ekibinden Selen e, Karaaltı.
Hoş geldiniz Seyran Hanım. Şimdi biz sahada olan insanlar olarak tabii geri dönüşleri biraz daha fazla alıyoruz. Doktorlar tarafından yeni çıkan A U T ürünümüz hakkında birkaç cümle almak isteriz. Doktorlar tarafından nasıl karşılanıyor tat olarak da?
E, tadı çok güzel. E, doktorlar tarafından ve eczacılarımız tarafından çok güzel karşılanıyor. Özellikle bu pazarda bir e, açıklık olduğu için Auti'ye çok ilgi görüyor. Bence e, kısa zamanda bir majör ürünümüz olacağını düşünüyorum Auti için. Ben tatmak isterim.
Ha, süper.
Uygunsa şöyle bir şuradan. Ay evet evet.
Herkes tatmak istiyor çünkü tadı gerçekten inanılmaz güzellikte.
Çünkü tadı gerçekten çok güzel. Muhteşem. Çikolatalı e, süt tadında çok güzel bir tadı var. Ben kendimi tanıtayım. Selen Karaltı, fonksiyonel ürünler tanıtım uzmanıyım. Özellikle fonksiyonel tıp hekimlerine ve eczacılarına çalışıyoruz. Bu alandaki açığı kapamak için daha yoğun bir şekilde çalışmaya da devam ediyoruz. E, bir buçuk aydır ekipteyim. Ekibin enerjisi çok iyi. E, kendimi çok uzun yıllardır hekim ilaçta çalışıyor gibi hissediyorum. E, her şey şu an için çok güzel gidiyor. Ürün gamımız da e, gayet büyümekte. İnşallah büyüyerek devam ediyor olacağız.
Çok teşekkür ederiz Seyran Hanım düşünceleriniz için. Şimdi bir konuğumuz daha olacak. Hoş geldiniz Hoş geldiniz Sanem Hanım.
Şimdi bir eczacı meslektaşımı yakalamışken mutlaka ondan da bir iki cümle almak isterim. Lütfen buyurun. Evet, eczacı Derya Meriç bizimle. Hoş geldin Derya.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Eczacı Derya Meriç, Cevatpaşa Eczanesi'nin eczacısıyım.
Hoş geldiniz.
Ee, çok çok mutlu olduk seni ağırlamaktan. Ee, bir eczacı meslektaşımı burada görmekten çok mutlu oldum. Ee, Argivit Hekim İlaç olarak çalışıyoruz eczanelere. Neler söylemek istersin?
Ee, önemsiyoruz tabii ki, yani hastalıkların yanında aslında bütüncül sağlıkla ilgileniyorum ben de. Bu sebeple Argivit e, geçmişten bugüne aslında şu an çok pek çok e, besin takviyesi var ama içerdiği özel bir takım ürünlerle genelden ayrılan bir e, şuruptu her zaman gerçekten. E, yani yeni keşfedilen e, formülasyonu çok önceleri bizle tanıştırdınız. E, çok teşekkür ediyorum bunun için. Özellikle çocuk sağlığında, eczanemde boy uzamasında içerdiği özel aminoasitle de e, özel bir yeri var. Hastalarda açısından da bilinirliği oldukça yüksek. Diliyorum bu şekilde devam eder. Zaten eklenen yeni formlarla da e, farklı alanlarda e, hastalara hizmet sunuyor oluyorsunuz. E, iyi ki varsınız.
Ay.
Desteğiniz için teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. O T C dendi mi de artık eczanelerde tabii ki çok fazla danışana hizmet veriyoruz. Dolayısıyla bu alanda eczacılarımızın fikirleri bizim için çok önemli. Değerli sözlerin için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz ve sözleriniz için. Bu arada hazır sizi <laughs> yakalamışken, <laughs> evet.
Yakalamışken bir de tadım yapalım. Auti'yi anlatacağız ya bugün, konuşacağız. İşte bahsettiğimiz ürünümüz, bir tadıyla ilgili yorumunu isteriz.
Evet.
Özellikle bir, iyi bir protein desteği sağlıyor. Bunun yanında hem sitikolin hem fosfatidilserin, taurin, aynı zamanda tabii ki üzüm ekstresi antioksidan olarak çok sevdiğimiz biliyorsun. Nasıl tadı?
Bence çok başarılı. <laughs> Gerçekten kakaolu bir süt kıvamında.
Gerçekten. Hasta uyumu açısından içim rahat veririm diyebilir misin?
Hiç sorun yok. Hayır, kesinlikle, kesinlikle.
Ya biliyorsun düzenli kullanım takviyelerde çok önemli.
Ben de çok...
Eğer hasta uyumu sağlayacak bir tada sahip değilsen düzenli kullanım sağlayamıyoruz.
Evet. Hı hı.
Her zaman böyle oluyor.
Aynen öyle.
Tad açısından yüzündeki o gülümsemeyi fark ettim, o çok iyi oldu.
Ee, yok. Ee, e, bence çok keyifli çünkü benim ciddi böyle koku ve tat hassasiyetim var. O yüzden çok kolay beğenemiyorum. Bence her yaş grubuna çok e, net hitap edebilecek bir başarılı bir formül.
Harika. O zaman demek ki doğru kişiye tattırmışız. Harika. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ediyorum.
Harika. Çok teşekkür ederiz katılımın için.
Çok teşekkür ederiz eczacımız.
Evet. Hemen değiştirelim. Çok sağ ol Derya'cığım. Ayağına sağlık. Devam et istersen.
Değerli doktorumuz.
Haydi. Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, siz nasılsınız?
Kendimizi tanıtabilirsek
Ben
Ben geçeyim
isim olarak.
Eczacı Özlem, Defne Eczanesi'nin mesul müdürüyüm.
şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Artür'ünüzü bir tadım yaptırmak isteriz size.
Tabii ki.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Biraz daha yaklaşabiliriz.
Hmm, güzel.
Hem protein içeriği olduğu kas kütlesini onarmada yardımcı olarak hem de kolin desteğiyle beraber öğrenme başarısını arttıran, odaklanmayı, hafıza güçlendiren, yani gerçekten bu ürün için birkaç cümle yorum almak isterim sizlerden.
Ya bir kere e, bu tarz ürünlerde genelde hastalardan şey tepkisi alıyoruz. İşte içemiyorum, kullanamıyorum.
Evet, doğru.
Ama bunun tadı çok güzel. Yani hastalara gönül rahatlığıyla önerebilirim ve eminim ki onlar da benim gibi severek içeceklerdir. Algıda da hem çok etkili olacağına inanıyorum.
Evet, bir de şöyle bir şey aslında hem çocuklarda hem de şu anda inanılmaz bir e, Türkiye ortalamasında demans hastalığı çok artmış şekilde şu anda. E, bu ürün gerçekten hani yaşlılıkta da demans hastalığının başlangıcında da nörolojik gelimsel, gelişimi de arttırmış oluyor. Çünkü içerisinde kolin, stilkolin, taurin var. Bunlar da tamamen aslında öğrenme başarısını arttırdığı için hani yaşlılıkta da bu eczaneye geliyordur herhalde yüksek ihtimal. Hani nasıl düşünürsün hani yaşlılıkta e, kullanılmasında?
Yani Alzheimer e, özellikle genetikte Alzheimer yatkınlığı varsa ya da işte kişi beyin sisi yaşıyorsa, yoğun bir yorgunluktan sonra unutkanlık başladıysa bu ürünü gönül rahatlığıyla önerebilirim. Çünkü kolin bu tarz semptomlarda çok etkili.
Evet, doğru. Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi firmamızın kurucusu Doktor Murat Doğan'ı yayınımıza alıyoruz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün ilk yayınımız. Biraz heyecanlıyız. Şimdi birkaç sözden sizden almak isterim.
Evet. E, tabii sonuçta beslenmek hayatta en önemli e, bir görevimiz. Beslenemezsek hayatta kalma şansımız azalır. Bunu da en iyi şekilde yapmak ve doğru kaynaklarla sağlamak çok önemli. Biz de burada hani çocukların sağlığına, erişkinlerin sağlığına, sporcuların sağlığına uygun E, hayatının daha iyi devam ettirebilmesi, biliyorsunuz longevity önemli. Longevity de yani uzun yaşamla ilgili trik noktaları, önemli unsurları, önemli gıdaları halkımıza bulaştırmak istiyoruz. Bu bakımdan da güzel ürünlerle e, eczacılarımızla birlikte e, toplumumuza ve çocuklarımıza ulaşmaya çalışacağız. Argi T V'ye de hayırlı olsun bu canlı yayınlar. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
İnşallah.
Burada e, yeni ürünlerimizin e, tadımlarını yaptırdınız.
Evet.
Ben de size teşekkür ederim. Ben çok iyi başarılar imza atacağımızı, çok daha güzel gururlar yaşayacağımızı düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. İnşallah hep birlikte güzel günlerimiz olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Size de bir tadım yapalım o zaman.
Olur, ben zaten her gün içiyorum.
<laughs> Evet doğru, biz de içiyoruz.
Evet.
Şöyle buyurun.
Sonuçta protein kaynağı, protein kaynağı büyüme ve gelişme için e, önemli unsurlardan besleme piramidinde yeri olan bir e, kısım.
Evet doğru.
Bu proteinlerin çocukların büyüme ve gelişimine katkısı, e, sporcuların özellikle kas ve kütlesine önemli bir katkısı var. Doğru protein kaynağı da çok önemli. İnşallah bu kısmı da e, biz e, Hekim İlaç olarak Argivit markasıyla ve Hekim Sports markalarıyla pekiştireceğiz.
Evet. Evet doğru. Bir de şöyle aslında Argivit denince biraz pediatri, çocuk gibi sağlığı oluşuyor ama ağaç ürünüyle biraz daha bunu yıkıp da biraz daha hani demans hastalarında da yaşlılıkta da hani biraz daha hani alanı açmış oluyor muyuz? Bu konuda da birkaç düşüncenizi almak isterim.
Ya tabii biliyorsun Sağlık Bakanlığı'nın bazı e, sağlık beyanları yönetmeliği var. Biz bu sağlık beyanlarının içerisine giremediğimiz için daha çok sağlıklı yaşam üzerine soruyoruz. Hani hastalığı tedavi eder, e, şu hastalığa iyi gelir deme şansımız da yok. Böyle bir lüksümüz de yok. Bundan dolayı sorumluluğumuzu bilerek biz sadece sağlıklı beslenme kısmını almalarını ve bu ürünleri kullanmalarını öneriyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için. Yayınımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Evet, sahadan arkadaşımız. Hoş geldiniz Yasin Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim Rana Hanım. Sizler nasılsınız öncelikle?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ağaç hakkında birkaç cümle almak isteriz sizlerden de.
E, tabii ki ilk önceki İstanbul Avrupa Yakası'nda e, görev alıyorum. E, hem hekimlerimiz hem eczacılarımızla yoğun bir şekilde çalışma temposu içerisindeyiz. Evet, çok çeşitli yeni ürünlerimiz var. B on iki olsun, A üç olsun, O S üç, D üç olsun. Hani bu tarz yeni ürünlerimizi e, hem hekimlerimiz hem de eczacılarımıza anlatıyoruz. A üç hakkında da gerçekten güçlü bir ürün e, içeriği, yani hem yetişkin hem ilerleyen yaşlarda, yani elli altmış yaşlarında da kullanılabilecek çok güçlü bir ürün. E, tadım tarafında ben de bir e, tadım yapmak isterim.
Ha, süper tabii.
Şöyle hemen bir tadına bakayım. Eskiler tabii ki bu tadı daha çok hatırlayacaktır. E, yani güzel bir aroması var, çikolata aroması var. Güzel bir e, içeriğe sahip, güçlü. Yani güzel bir şekilde yol alacağımızı düşünüyorum firma olarak.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sözümüzü Doktor Ömer Saltan, bugün de hatta uydu sempozyumumuzda kendisi bir konuşmacı olacak. Saat on ikide yayınımız başlayacak. Ona da katılmanızı hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız Ömer Bey?
Teşekkür siz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ee, ben de iyiyim, <laughs> sağ olun.
Argivit ailesi hakkında birkaç düşüncenizi aldıktan sonra yeni çıkan A üç ürünümüz hakkında da birkaç cümle alırsak çok memnun oluruz.
Hangi ürünü pardon duyamadım?
Yeni çıkan A üç ürünümüz. Bir de genel Argivit ailesi olarak da hani Argivit ürünleri hakkında birkaç cümle alabiliriz.
Ha, evet. Evet. Evet, evet. Yani şimdi bizim bugünkü toplantımız omega üç ile ilgili. O konuyla ilgili Murat Bey ile görüş, e, görüştük ve bir sunum hazırlamaya karar verdik değerli kongre katılımcıları için. Tabii burada yeni nesil bir omega üçten bahsedeceğiz. E, ketoleik asitli, yani omega on birli bir e, balık yağından bahsedeceğiz. E, o yüzden e, güzel bir ürün. E, onun faydalarını ve genel omega üçün hem çocukların gelişimi hem erişkinlerdeki bazı hastalıklarda tedavi yardımı için nasıl kullanılacağını biraz anlatmaya çalışacağız. Herkese iyi kongreler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Saat on ikide de yayınımıza bekleriz.
Tamamdır.
Ömer Bey orada bir konuşma yapacak. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Ürün müdürümüz Mine Hanım'la beraber yayınımıza devam ediyoruz. Tamam. Ee, bugün saat on ikide e, uydu sempozyumumuz olacak omega üç Master Fish Oil hakkında. Sizleri yayınımız bittikten sonra bir on dakika sonrasında on ikide yayınımız için bekliyoruz. Öncelikle ürün müdürümüz Mine Hanım'ı da davet edelim yayınımıza. Hoş geldiniz Mine Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun. Bugün burada çok mutluyuz tabii ki.
Evet.
Her şeyden önce çok güzel bir ortamda Doğal Tedaviler Kongresi'ndeyiz. Ve ürünlerimizle bugün hem tüketiciyle hem hekimlerimizle hem de eczacılarımızla bir aradayız. Onun mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, A üç ürünümüz hakkında birkaç cümle alabilirsek sizden, hani tadı vesaire.
Tabii en gözde ürünlerimizden şu anda. Kesinlikle e, deneyen herkesin çok mutlulukla beğendiği ve, e, ve beğenerek tatmaya devam ettiği bir ürünümüz. E, Auti'de özellikle hani tabii son dönemlerde hem okul başarısını artırmak hem de e, yaşla ilerleyen zamanlarda hem zihinsel hem fiziksel destek açısından bizim için kıymetli ürünlerden birisi. Gözde ürünümüz olmasını bekliyoruz çok yakın zamanda da. Çalışmalarımız da bu yönde devam ediyor. Bugün aynı zamanda Master Fish Oil ürünümüzün uydu sempozyumu var tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü omega üç ile e, aslında fosfatidilserinle D H A birlikteyken çok güzel tatlı bir kısır döngüye girerler. Birbirlerinin sinerjik etkileri vardır. O yüzden bugün hem Master Fish Oil ürünümüz hem Auti ile hekimlerimize ve eczacılarımızla bir arada olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için. Görüşmek dileğiyle.
Kolaylıklar dilerim. Tabii Argi T V'de birazdan hep beraber uydu sempozyumunda da beraberiz.
Evet, doğru. Evet.
Kolay gelsin.
Evet, yayını, yayınımıza katılan tüm değerli doktorlarımız e, ve çalışan tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sanem Hanım'ı alıyoruz şimdi. Sanem Mumcu, evet, devam ediyoruz yayınımıza.
Tekrar merhaba, ben yine geldim.
E, arada teşekkür etmeyi unuttuk. Tabii ki Argi T V yayınında bize destek veren Faysal Bey ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Mert'e keza aynı şekilde.
Çok sağ olun.
Kamera arkası candır diyerek başlayalım. Evet.
Evet.
E, nasıl geçiyor kongre? Ben sana soruyorum şimdi. Nasıl? iki üç gündür buradasın. Neler anlattınız eczacılara, doktorlara?
Evet. Ya aslında şöyle, e, şu anda kongre gerçekten hani iki üç gündür çok yoğun bir şekilde devam etmekte. Biz de heyecanlıyız. Hatta yeni çıkan A ürünümüz hakkında da bayağı gerçekten bir hani merak duygusu uyandırıyor.
Hı hı.
Tat olarak da hani çikolatalı olması gerçekten bir talep olarak da hani tatmak isteyen çok fazla doktorumuz oldu, eczacımız oldu, diyetisyenimiz oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani gerçekten hani tadımdan sonrasındaki o e, yüzdeki gülümseme bile bizi çok heyecanlandırmış oluyor.
Hı hı.
E, bir de bugün Argivit Master şöyle uydu sempozyumu olması da tabii ki büyük bir heyecan yaratıyor.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten üzerine çok fazla çalıştığımız, hani çok fazla hani doktorların kapısını çaldığımız bir ürün.
Doğru.
Saha olarak söylüyorum bunu.
Doğru, doğru.
Hani o yüzden de bugün herkes tarafından bilinmesi ve uydu sempozyumunda görülmesi, Argi T V'de canlı yayın yapılması tabii ki bizi mutlu edecek.
Evet, biz de aynı şekilde çok şekilde çok heyecanlıyız. Dolayısıyla üstüne dediğin gibi çok e, önemseyerek çalıştığımız bir ürün. Çok iyi biliyorsun ketoleik asit orada bizim çok önemli bir lokomotifimiz.
Evet.
Yeni nesil omega üç diyoruz. E, tabii ki burada farklılaşmak istiyoruz. Çok önemli, çok e, gerçekten lokomotif ürünlerimizden bir tanesi. Tabii hastalar açısından özellikle çocuk tüketicilerin ben bir eczacı olarak çok rastlıyorum. E, balık yağı grubu dediğimiz bu yeni nesil omega üç ürünlerinde tabii ki tat ve koku çok önemli. Çünkü neden? Düzenli kullanım için aslında çocuğun en önemsediği konu bu. Hem tadının iyi olması hem kokusunun iyi olması. Biz içeriğini ne kadar iyi hazırlarsak hazırlayalım, sonuçta çocuğun ne kadar süre düzenli kullandığıyla doğru orantılı aslında alacağımız fayda. Dolayısıyla orada hasta uyumunu sağlamak birinci aslında sorumluluğumuz. Ee, son yapılan artık Mayıs iki bin yirmi beş içerisinde yapılan anketlerde hep e, tat ve koku olarak her on çocuktan dokuzu kokusunu, her on çocuktan da sekizi tadını gerçekten çok beğenip diğerlerinden farklı olarak bir yere çok iyi şekilde yerleştirmiş durumda. Bu da artık resmi olarak kayıtlara geçmiş vaziyette. Bu bizi çok mutlu ediyor. Hem tat ve hem koku açısından çok iyi olduğu için e, hasta uyumunu sağlamak, çocukların düzenli kullanımını sağlamak çok kolay oluyor. Bu bizim için çok önemli. O açıdan teşekkür ediyorum bu konuya değindiğin için. Buyurun hocam.
Değerli doktorumuz, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bu kongrede burada sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyum.
Ay.
Ee, güzel bir e, aktivite, güzel bir kongre, gayet keyifli geçiyor. Ee, insan sağlığına hizmet edebilmek çok büyük bir şeref ve onur. Ee, bu gemiyi hep beraber e, yürütüyoruz ve insanlarımıza, halkımıza sağlıklı hizmet sunmak için e, elimizden gelen her türlü özveride bulunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli doktorumuz.
Çok teşekkürler.
Ee, bu arada bir ağıt ürünümüzü de tatmak isterim size.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağıt ürünümüz şöyle vereyim.
Tabii, tadım.
Şöyle birkaç cümle içtikten sonra yorum alırsak çok mutlu olurum.
Tadı çok güzel.
<laughs> Teşekkür
Nesquik gibi adeta. Çocukların da yetişkinlerin de severek tüketebileceği sağlıklı bir ürün.
Evet.
Ee, çok teşekkürler ilginize.
Ben teşekkür ederim değerli doktorumuz.
Hayırlı kongreler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Herkese sevgiler. Selam.
Sevgiler. Yayınımıza Hüseyin hocamızla beraber devam ediyoruz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün dördüncü Doğal Terapiler Kongresi'ndeyiz. Kongre nasıl geçiyor? Argivit ailesi için ne düşünüyorsunuz? Birkaç cümle alsak Argivit ailesi için de.
Evet. Meslek hayatında ilk duyduğum çocuk şuruplarından birisi Argivit. Zürafalı şurup diye geçer halk arasındaki ismi. Ee, tadı da güzel, etkinliği de güzel. Ee, ama bu kongreye ben ilk kez katıldım. Yani İstanbul'da yaşıyor olmama rağmen bu kongreye ilk kez katıldım. Çok enteresan bir kongre. Bizim diğer medikal kongrelere benzemiyor. Ee, çok ilginç şeyler var. Ee, onun için çok değişik geldi bana.
Ee, peki Argivit ailesi için yeni çıkan ürünler için ne düşünüyorsunuz? Mesela Argivit Master Fish Oil aslında şu anda yeni nesil bir omega üç olarak biz hani bunu anlatıyoruz. Çünkü gerçekten hani vücudun kendi içerisindeki E P A D H'yı çıkarmış oluyoruz aslında ortaya. Yani yıllar içerisindeki balıklardan istenen E P A D H elde edilemese bile vücudun kendi içerisindeki açığa çıkarmak, hani bu kulağa nasıl geliyor ya da bu ürün için birkaç cümle alsak sizden Argivit Master Fish Oil Classic için.
Oldukça mükemmel bir molekül. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki omega üçün insan sağlığı ve insan e, vasküler sistemi üzerindeki etkileri gerçekten e, muhteşem bir şey. Ama e, omega üçün argi şeyin, hekim ilacın Argivit ailesinin yeni üyesi olan omega üç gerçekten çok etkili ve çok muhteşem bir molekül.
Çok teşekkür ederiz değerli hocamızın güzel fikirleri ve düşünceleri için. Görüşmek üzere, iyi kongreler diliyorum. Şimdi yayınımıza güzel bir doktorumuzla devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Eczacımız pardon.
Eczacıyım ama eczacılık alanında doktoram var.
<laughs>
Merhabalar.
Aa, süper. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Kongre nasıl geçiyor sizce şu an?
Çok yani e, benim açımdan verimli geçiyor. Güncel bilgileri aktarıyorlar alanında uzman kişiler. E, eski e, dostlarımızı, meslektaşlarımızı görüyoruz. Hem bilgileniyoruz hem de e, güncel e, konuları sizlerle birlikte takip etme fırsatımız oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Peki Argivit ailesi için birkaç cümle alsak sizden, hani e, ürün, yeni çıkan ürünümüz mesela Argivit Master Fish Oil Classic sürdürülebilir yeni nesil bir içeriğe de sahip. Birkaç cümle alsak.
Tabii, e, esasen e, ürün portföyünü bir süredir takip ediyoruz. Son zamanlarda e, birçok e, popüler alanda diyeyim, ihtiyaç olan alanda yeni ürünlerini e, Argivit ailesi piyasaya sunuyor. Özellikle buradaki e, yüksek oranda son bahsettiğiniz ürünün E P A, D H A içeriği ve e, bu alanda ağır metal içermemesi çok kıymetli ürünün. Hani onu da ben e, özellikle ürünün içeriğini incelerken gördüm. Hem çocukların hem de ergenlik çağındaki kişilerin Güvenle kullanabilecekleri, hekimlerin yönlen-, yönlendirebileceği kıymetli bir ürün olarak görüyorum. Özellikle son zamanlarda çok fazla takviye edici gıda piyasaya arz oluyor. Ben hani bir hem eczacı olarak hem de bir anne olarak e, özellikle doğru ve e, etkinliğinden emin olduğumuz hem uygun şartlarda üretilmiş hem de raf ömrü boyunca stabilitesini koruyan ürünlerin piyasada yer almasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu alanda da e, ehil ellerden üretilmiş e, ürünlere öncelik vermek çok kıymetli olacaktır.
Çok teşekkür ederiz değerli düşünceleriniz için. Ben de iyi, iyi günler dilerim. İyi kongreler dilerim hocam size. Ercan Bey, <laughs> hoş geldiniz tekrardan.
Evet Rana, nasıl geçti ilk canlı yayın?
Yani bence güzeldi gayet ama sizce nasıl, arka planda siz gördünüz ama.
Evet, çok da gördüm, çok da değerli konuklar aldın.
<laughs> Evet, gerçekten konuklarla beraber akmış da gitti.
Herkesle güzel şey yaptın. Biraz sanki biraz sanki heyecanı da yatıştı gibi, alıştın sen bu işe.
Ben alıştım buradan direkt <laughs> spikerliğe.
Evet, şimdi e, bir e, yaklaşık olarak bir yarım saat ara vereceğiz. Ondan sonra da Doktor Murat Doğan'ın bir sunumu olacak, uydu sempozyumu olacak. Ona kadar, o kadar da diğer salona geçip hazırlıklarımızı yapacağız. Ee, ilk canlı yayınımız hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz tüm katılanlara.
Ben teşekkür ederim. Ee,